Şekildeki dikdörtgen A E doğrusu boyunca kesiliyor. Daha sonra A D ve B C üst üste gelecek şekilde yapıştırılarak şekil iki elde ediliyor. Burada E C uzunluğu iki. A D uzunluğu bakın burası altı. A D ve B C çakışmıştı. Ve bu açı doksan ise burası doksan derecedir. Son durumda elde edilen şekil bir eşkenar dörtgenmiş. O halde biz bu kenara A dersek eşkenar dörtgenin kenarları eşit olduğundan burası A ikidir. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak A'nın karesi artı altının karesi eşittir A artı ikinin karesi. A'nın buradan sekiz olduğunu görüyoruz. altı, sekiz, on üçgeni. A sekiz için bir kenar uzunluğu on. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşitse dört ile çarptığımızda çevresi kırka eşittir. Cevap C seçeneği. Sorumuzda elde edilen altıgenin alanı isteniyor. İçerideki üçgenimiz eşkenar üçgeni. O halde açılar altmışar. Ters açıdan bakın burası da altmış olur. Burası da yine eşkenar üçgen olur. Çünkü yan kenarlar birbirine eşit. Ters açıdan burası da altmış. Bakın burası da yine altmış derece. Bu noktaya A, buraya B, buraya da C dersek A B C bakın ikizkenar üçgen, A B ve A C kenarlar birbirine eşit. O halde taban açılar eşittir. Tepe açısı altmış ise bu açılarda yine altmışar derece olup burada yine bir eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. O halde A B dört ise B C burası da dört olur. Bu durumda elde edilen şeklinde arkadaşlar bir yamuk olduğunu görüyoruz. O halde yamuğun alanını bulmak için bakın buradan dikme inelim. otuz altmış doksan üçgen oluştu. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç katıydı. otuzun karşısının burası kök üç olur. Açılar altmış olduğundan bakın bunlar yöndeş açılardır. Yani bu doğrular birbirine paralel. Bu yamuktan üç tane var. O halde yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikti. Yükseklik kök üç. Buradan yamuğun alanı üç kök üçtür. Toplam üç tane olduğundan üç ile çarparsak yamukların alanlar toplamı dokuz kök üç. Artı üçgenlerimizden de bakın dört tane var. Her birinin kenarı ikişer ve her birisi eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen alanı bir kenarının karesinin kök üç bölü dört katı olduğundan kök üç. dört tane eşkenar üçgen var. O halde dört ile çarparız. dokuz kök üç, dört kök üç daha şeklin alanı on üç kök üç eşit. Cevap B seçeneği. Şekil birdeki dikdörtgen E F doğrusu boyunca ok yönünde katlanarak şekil iki elde ediliyor. Daha sonra şekil ikide siyah ile boyalı kısımlar kesilerek çıkarılıyor ve kağıt ilk katlananın tersine geri açılıyor. O halde tersine tekrar açalım kağıdı. E F doğrusu boyunca bakın tekrar kağıdı tersine açtık. Burada kat çizgimiz olan E F simetri eksenidir. O halde doğruların tek tek yansımasını alalım. Bakın bu doğrunun yansıması bu şekilde E F doğrusuna göre. Yukarıdaki doğrunun yansıması bakın üzerinde yine. Bu doğrunun yansıması da bakın buraya gelir. Aynı şekilde bu doğrunun yansıması bakın burası. Bu doğrunun yansıması burası.
Bu kenarlar zaten tekrar aynı kenar üzerine geliyor. Üçgenimizin yansıması ise E F doğrusuna göre bakın bunun tam tersi şeklinde olacaktır bu şekilde. O halde elde edilen şekle baktığımızda elde edilen şeklimiz burası. Seçeneklere baktığımda bunun B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki krokide uzunlukları metre cinsinden vermiştir. Buna göre yeşil alan kaç metrekaredir? Burada bu kenarımızı uzatalım. Bu doğruyla birleştirerek bakın burada bir dik üçgen elde etmiş olduk. Açılara değer verecek olursak bu açımıza A diyelim. Bunları bir noktada kesişti. Bakın burası B. A artı B doksan ise doksan var. A var. Tekrar burası B. Burası doksan ise burası A. Tekrar bu açımızın ölçüsü B olur. Karşı kenarlar eşit olduğundan burası iki yüz kırk. üç, dört, beş üçgenin katlarını hatırlayalım. altı ile genişletirsek on sekiz, yirmi dört, otuz. O halde üç yüz, iki yüz kırk ise burası yüz seksen olur. Yukarıdaki üçgenlerimize baktığımızda açı açı benzerliği olduğunu görüyoruz. A'nın karşısı otuz, diğer üçgende A'nın karşısı yüz yirmi ise benzerlik oranımız bakın bir bölü dört. O halde doksanın karşısına x dersek doksanın karşısı burası dört x olur. Benzerlik oranı bir bölü dört olduğu için. O halde yukarıdaki dik üçgenin bu kenarına dört x eksi iki yüz kırk altı. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak dört x eksi iki yüz kırkın karesi artı otuzun karesi eşittir x'in karesi. Buradan x'i yetmiş sekiz olarak buluruz. Burası bakın yetmiş sekiz. X yetmiş sekiz için diğer kenarımız da yetmiş iki olur. Burası da yetmiş iki oldu. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel. O halde temel benzerlik teoreminden paralel doğrular orantılı böleceğinden yetmiş ikinin iki yüz kırk oranı eşittir yetmiş sekizin. Buraya bakın K dersek, buraya da L dersek K L oranı. İçler dışlar çarpımı yapılırsa K L uzunluğu iki yüz altmış eşit. K L iki yüz altmış ise bakın o halde burası da iki yüz altmış olur. Burada tekrar benzerliğe bakacak olursak A'nın karşısı yukarıdaki üçgende B'nin karşısı yetmiş iki idi. yetmiş ikinin bakın buradaki üçgene bakıyoruz. B'nin burada karşısı yüz yirmi. yüz yirmi oranı eşittir. doksanın karşısı yetmiş sekizde. doksanın buradaki karşısına A dersek A L oranı. İçler dışlar yapıldığında A L uzunluğu da yüz otuz eşittir. Burası bakın yüz otuz oldu. Yolların karşılıklı kenarları eşit olacağından A birim dersek burası A birim, B birim dersek burası da B birim. Dikdörtgenin karşı kenarları eşit. O halde biz buraya X dersek üç yüz on artı A artı B olduğunu görüyoruz. Alt kenarın. Üst kenarda da bakın otuz artı A artı B artı X var. Buradan A'lar ve B'ler gittiğinde burası artıydı. X uzunluğu iki yüz seksen olur. Yani yeşil alanın bu kenarı iki yüz seksen. Bize ise yeşil alan lazım. Yükseklikte bakın iki yüz kırktı. O halde dikme inersek yükseklik ise iki yüz kırk. Üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki olduğundan taban iki yüz seksen, yükseklikte iki yüz kırk, çarpımların yarısından alanı otuz üç bin altı yüz eşittir. Cevap A seçeneği. Şekildeki A B C D dikdörtgeni A L ve K C doğruları boyunca katlanıyor. Sonra M ve N bulundukları kenarların orta noktaları olmak üzere elde edilen şekil M N doğrusu boyunca tekrar katlanarak bir yamuk oluşturuluyor. M ve N bakın bunlar orta noktalar. O halde yamuğun yüksekliği dikdörtgenin yüksekliğinin yarısı kadar olur. Çünkü toplam yüksekliğimiz bakın burası sekizde. M noktası orta noktası dikme indiğimizde burası orta taban olur. Tabanın yarısıdır. Yamuğumuzun yüksekliği buradan dört. M ve N orta noktalar ise bu doğrumuz bakın bu şekilde çizelim. Buralar orta noktalar. Bu doğrumuz tabanlara paralel olduğundan çizdiğimiz doğru o halde orta tabandır. beş ise bakın burası beş bölü iki. beş ise yine burası beş bölü iki. Dikdörtgenin uzun kenarı toplamda on altı idi. on altıdan beş bölü iki, beş bölü iki, beş çıkarırsak burası bakın on bir olur. Yani yamuğun üst tabanı burası da on bir oldu. Şekli katladığımızda bu köşesi bakın C köşesi ise C köşesinin yansıması dikkat edilirse bakın buraya gelecektir. Burası C üssü. A köşesi zaten burada. Son durumdaki yamuğun alt kenarı dikkat edilirse A C üssüne eşit olacaktır. A C üssü de on bir, beş daha on altıdır. Burası bakın on altı. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikte yükseklikte dört. Buradan yirmi yedi bölü iki çarpı dörtten alanı elli dörde eşittir. Cevap B seçeneği. Şekilde A B C'de bir yamuk A E'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Bizden X'in Y oranı isteniyor. D C'yi uzatarak A E'den bakın burayı tamamlayalım. Bu noktaya K dersek açıortayı oluşturan açılara alfa diyelim. İç ters açıdan B A E açısı alfa ise A K D açısı burası da alfadır. Bu durumda A D K üçgeni ikizkenar üçgen, alfaların gördüğü kenarlar eşit. A D kenarı ile D K kenarı eşit. sekiz ise bakın buraya üç kalır. C K ve A B birbirine paralel olduğundan burada kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde C K'nın A B oranı üç bölü on iki eşittir. C N'nin E B oranı Y bölü X. Buradan bir bölü dört. Ters çevirirsek X'in Y oranı da dörttür. Cevap E seçeneği.
Şekilde A B C D dikdörtgeni kesilmeden önce ağırlık merkezi G bir, kesilip yapıştırıldıktan sonra ağırlık merkezi G iki olduğuna göre G bir ve G iki arasındaki uzaklık isteniyor. Şekli tekrar oluşturalım. A B C D dikdörtgeni oluşturduk. Burası bakın C köşesi. Dikdörtgenin ağırlık merkezi köşegenlerinin kesiştiği noktadır. O halde A C köşegeninde çizilirse burası G bir noktası. Ve dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ve birbirine eşittir. Bakın bu parçaların hepsi birbirine eşit oldu. Burada B C D üçgeni kesilerek A B kenarı D C üzerine gelecek şekilde bakın yapıştırılmış. Bu durumda A D kenarı B C'ye, B D köşegenine bakın alttaki B D köşegenine eşit. Yani yeni oluşan şeklimiz bir paralel kenar olup paralel kenarında yine ağırlık merkezi köşegenlerin kesişim noktasıdır. A B bir köşegen, diğer köşegeni çizersek bakın diğer köşegen de burası. Çizdiğimizde kesiştikleri nokta bakın burası da G iki ağırlık merkezi olur. Paralel kenarda yine köşegenler birbirini ortalayacağından bakın bu parçalar eşit oldu. Bu durumda G bir ve G ikiyi birleştirirsek G bir B D'nin G iki'de bakın A B'nin orta noktalarını birleştirdi. Yani G bir G iki uzunluğu orta tabandır. A D dokuz ise orta taban tabanın yarısıdır. Yani dokuz bölü iki. Cevap C seçeneği.